Oğlan bizim, kız bizim. Oğlan bizim, kız bizim. Abi, kalk hadi, hadi kalk. Hadi kalk, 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 kalk abim. Oo. Abi. Abi, kalk, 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 hadi, hadi kalk, kalk. Kalkmıyor, aynı ben la bu. Vallahi eşek ölüsü gibi ya. Abi. Kalk hadi, hadi kalk, hadi kalk, hadi kalk. Allah Allah! Ekber!
Oğlum ne yapıyorsun lan küçük kardeş? Korktun mu yoksa?
Komik mi lan bu?
Hı.
Ne bu şimdi? Bu muyuz biz şimdi?
Oğlum insan hiç parayla tokatlanarak uyandırılır mı lan? Ayıp değil mi? Hem sen bu paralar hayırdır?
Bu paralarla senin kaportayı düzelteceğiz. Malum fiyaka yerlerde. Üstüne başına bir şekil düzen verelim. Sonra da gideceğiz Elif'i isteyeceğiz sana.
Bir şey söyleyeceğim. Senin mi bu para?
Yok bu halis mulis düğüncü muammer parası. Allah babam cömert çıktı sana ha. Dedi ki oğlum Veysel git bu adamı bir tornaya sok. Baştan aşağı bir düzelt bunu. Bugün bendensin.
Oğlum niye adamın parasını aldın lan? Vardı bende.
Ya olur mu öyle şey abi ya? Baba parası bu. Baba parası iyidir, bereketlidir, harca harca bitiremen. Bu duyguyu yaşamadıysan hiç sorun değil. Bugün iliklerine kadar yaşatacağım bu duyguyu sana. Hadi kalk. Bugün benim emrim altındasın. Hadi.
Ne? Ben.
He.
Senin
Aynen.
emrin altındayım öyle mi?
Aynen. Lan! <laughs>
Bana bak. Ben askerde komandoydum oğlum. Subaydım subay. Kıpraşma. O yüzden sen alacağım benden emirleri.
Öyle mi?
Ha?
Yok öyle olmaz. Benden emir alacaksın, emrimden çıktığını görürsem yakarım istikbalini.
Ha.
He.
Ha. Ulan.
Lan! <laughs> Oğlan bizim, kız bizim, aman Allah oğlan bizim, kız bizim.